Cebrail aleyhisselam, nurdan yaratılmış büyük bir melektir. Yüzü bembeyaz, kanatları altın sarısı gibidir. Kanatlarında inci ve yakut gibi parıltılar bulunur. Sidretül Münteha'da, yani göğün en yüce katında yaşar. Rivayetlere göre cennetteki nur ırmaklarında yıkanır. O ırmaklardan çıktığında kanatlarından damlayan her damla Allah'ın izniyle binlerce yeni meleğe dönüşür. Sonsuz bir yaratılışın parçasıdır o. Bir gün PeygamberEfendimiz ona sordu. Ey Cebrail, kaç yaşındasın? Cebrail şöyle dedi. Uzun zaman önce çok uzaklarda bir yıldız doğmuştu. Her yetmiş bin yılda bir o yıldızı yeniden görürüm. Ve ben onu sayısız kez gördüm. Bu cevap, insan aklının alamayacağı kadar büyüktü. Ve dikkat çekicidir ki, bugün bilim de dünyanın yaşını neredeyse beş milyar yıl olarak tahmin eder. Yıl milattan sonra altı yüz ondu. PeygamberEfendimiz Hira mağarasında yalnızdı. Tan yeri ağrırken bir ışık belirdi ve o nurun içinden bir ses duyuldu. Oku. Resulullah, ben okuma bilmem, dedi. Cebrail onu kollarıyla sardı, tekrar dedi. Oku. Bu uçu üç kez tekrarlandı. Ve sonunda ilk vahiy geldi. Yaratan Rabbinin adıyla oku. Böylece insanlık tarihinde yeni bir dönem başladı. Cebrail aleyhisselam gerektiğinde insan şeklinde görünürdü. Bazen bir serçe kadar küçük olabilir, bazen bir dağ kadar yüce olurdu. Sık sık Dıhye adındaki sahabenin suretinde gelirdi. Bir gün Peygamberimizin torunları Hasan ve Hüseyin onu Dıhye zannedip yanına koştular. Bize ne getirdin? Dediler. Cebrail tebessüm etti. Cennetten bir salkım üzüm kopardı, Hasan'a verdi. Bir nar kopardı, Hüseyin'e uzattı. Bir başka gün PeygamberEfendimiz ona sordu, hiç korku içinde yeryüzüne indin mi? Cebrail şöyle dedi, evet, üç defa.
Birincisinde İbrahim ateşe atılırken, Rabbim bana sor bakalım bir dileği var mı dedi. Ben sordum. İbrahim, eğer bu Rabbimden geldiyse razıyım dedi. Ve Allah buyurdu, ey ateş, serin ol, selamet ol. İkincisinde İbrahim oğlu İsmail'i kurban edecekti. Bıçak tam boğazına değmişti. O anda Rabbim bana seslendi. Ey Cebrail, koçu götür. Ve ben koçla birlikte yetiştim. Üçüncüsünde UhudSavaşı'ydı. Peygamberimizin yanağından bir damla kan süzülüyordu. Allah buyurdu, ey Cebrail, o kan yere düşerse yeryüzünde canlı kalmaz. O anda yedi kat gökten hızla indim. Kan damlası yere değmeden kanadım altına koydum. İşte Cebrail aleyhisselam böyle bir melektir. Ama şunu unutma. Bu kadar güçlü bir varlık bile sadece Allah'ın emriyle hareket eder. Biz insanlar biraz mal, biraz güç kazandığımızda kibirleniyoruz. Oysa sonunda hepimiz bir avuç toprak olacağız. Gerçek güç, Yaratan'ın kudretindedir. Bu videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Beğendiysen destek ol, yorumlarda düşünceni paylaş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.